Herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
YouTube, <laughs> YouTube diyecektim, YouTube dedim. <laughs> YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Furkan bana makyaj yapıyor.
Yani yapmaya çalışacağız.
Evet. Furkan ilk deneyimin değil mi? Daha önce yapmadım.
Evet. Daha önce yapmadım.
Bakalım. Şimdi ben Furkan hiçbir şey söylemedim. Bunu yap, bunu yap, şunu yap diye. Furkan her gün beni makyaj yap, yapar, yaparken görüyor.
Evet.
Yani umarım güzel şeyler çıkarır çünkü bu şekilde dışarıya çıkacağız. Hadi Furkan, sana güveniyorum.
Vallahi ben de kendime güveniyorum. Öncelikle okuyoruz.
<laughs>
Bak şimdi. Bu ruj.
Tamam, onu biliyorsun.
Bunu, bunu bir kenara katalım. Bu rümel.
Rümel.
Rümel. Bunun sanırım fondöten olması lazım.
Yani evet.
Doğru mu?
Evet.
Ürünlerimizi önce tanıtalım. Bu <laughs> ne oldu?
<laughs> Bakıyorum sadece.
Instant Pore Eraser. Maybelline New York'un
<laughs> O bir kız var ya, Maybelline New York'un.
<laughs> Baby Skin. Büyük ihtimal yüzü güzelleştiren, bebek gibi yapan bir şey. Ne işe yaradığını bilemedim. Bununla bunun aynı şey olduğunu düşünüyorum. Birisi Garnier'in, birisi G G Cre. Aynı şey mi?
Evet, yani benziyor. Bu bir, bir daha ince yapılı, bu daha kalın yapılı.
Ama ikisi de aynı fondöten.
Ya fo- tam fondöten de değil yani şey. Kapatıcı gibi böyle krem.
Aa, o zaman bu da aynı.
Hayır, o da aynı. Neyse ben konuşmayayım.
Sonra burada bakıyoruz. Sizlere de gösterelim. <clears throat> gösterelim. L'Oreal Paris'in. Anladım.
<laughs>
Serenay bu ne?
Bilmem.
Concealer ne işe yarıyor?
Tamam hadi söylüyorum. Bu kapatıcı.
Kapatıcı mı?
Evet.
Neyi kapatıyor?
Lekeleri, işte morlukları falan filan.
Ha.
Hani sen beni döversen. <laughs>
Bu şey. Bunu biliyorum. Kapatayım da göstereyim. Eraser marka. Bu.
Maybelline New York'un.
Bu da onun mu? Maybelline New York'un. Balık, balık gibi surat yapıyor ya kızlar.
Kontür.
O far aslında ama ben...
Far far göze sürülüyor. Hatta bu nereye sürülüyor biliyor musunuz? Bu
Evet.
buraya.
Evet ama ben onu allık niyetine kullanıyorum.
<laughs> Nasıl bildim ama? Allık niyetine mi?
Evet. Evet.
İyi de göze sürülen şeyi niye buraya sürüyor?
Sürdü. Ruj da sürdü.
Hmm.
Evet.
Zararlı arkadaşlar. Bu da
Bu bitmiş yani artık. Sürekli kullanıyorum.
buraya, buraya sürülen bir şey.
Tamam.
Değil mi? Bakacağız. Ve <clears throat> yine Maybelline New York'un iki tane far paleti. İkisi de aynı şey.
Evet.
Ama niye ikisi var burada?
Renkleri farklı.
Aynı. Burada tabii ki sürmemiz var. Göz kalemi.
Evet.
Burada ne bu?
Ne o Furkan?
Aynısı şunun. Şunun aynısı.
Aynısı aynen ama ben onu başka bir şey için kullanıyorum. Hayır.
Ne için? Aa, gaş lan gaş. Değil mi?
<laughs> Evet.
Gaş, gaşa kullanıyor aynı renk olsun diye.
<laughs>
Bu da pastelin rimeli.
Hayır. Kaş şeyi.
Kaş mı?
Aha, kaş rimeli.
Kay işte rimel.
Aynen doğru. <laughs> Kaş rimeli. Ama düşünsene bunu gözüme sürmeye çalıştığını.
Kaş rimeli.
Kendimi kurtarmam gerek.
Ve burada bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü şey fırçalar.
Fırça.
Evet. Önce genel. Aa dur. Burada da bir tane pambık.
Evet.
Öncelikle ben neyle başlamak isti- istiyorum? Size önce neyle başlayalım? Önce tabii ki bununla.
Ya onunla başlayabilirsin tabii ki de. Hani önce bir böyle yüzümüzü hazırlamayalım mı makyaja?
Önce bir alt boyayı atalım diyorsun.
<laughs> Aynen.
Evet. Alt boyayı atalım. Nasıl atalım alt boyayı?
Mesela baby skin diyor burada.
Baby skin. Bebek, önce bir bebek gibi yapalım.
Evet. Çok aldı.
Çok mu bu?
<laughs>
Bu çok mu?
Yani primer için fazla.
Bra- Mesela bunu normalde sen ne kadarını kullanıyorsun?
Şu kadar kısmını. Hatta belki daha az, evet.
Gerçekten mi? Yazık ettik o kadar şeye ya. dört günlük, dört günlük makyaj varmış burada.
Evet, çok geldik.
Mecbur peçeteyle sileceğiz. Bunu bununla.
Hayır, elinle. Ay neyse, karışmayacağım.
Elimle mi?
Karışmak istemiyorum ama.
Nerelere? Bu tüm yüze.
Yani gözeneklerin olduğu yere.
Burada gözenek var.
Evet.
E tamam, çok gelmiyormuş.
Ya ben o kadar sürmüyorum.
Tamam, bitti. Hiçbirini, hiçbirini ziyan etmeden
Hepsini yüzüme yedirdi. <laughs> Fazla fazla.
fazla fazla. Oo.
Bir yüzümü şöyle.
Şöyle, şöyle.
<laughs>
Tamam.
Bak ellerini böyle elle bir.
<clears throat> Yumuş yumuş.
Evet.
Yumuş yumuş oldu. Önce bunu kullanalım.
Tamam.
Yoksa bunu mu? Sizin tercihiniz hangisi? Videoyu durdurun, yorumlara yazın.
Yazın.
Ben öncelik tercihimi bundan bundan mı kullansam? Hangisi sıcak geliyor? Sağ mı sol mu? Sen şey yap.
Benim sağım.
Tamam, bu. Bunu kullanıyoruz.
Bana niye soruyorsun?
Bunu yine buraya
Aynen.
az az katalım ya.
Tamam.
Tamam.
Az katayım dedi ama gene çok kattı.
Bu da mı çok?
Ya ben çok kullanmıyorum.
Tamam. Bunu sıktıracağım mı?
Sıkıldı mı zaten?
<clears throat> Bu pamuğun izleyiciler, bu pamuğun burasını değil, bu tarafını kullanacağız. Biz böyleyiz.
Biz bunlarla böyle.
<laughs> Gerçekten.
<laughs>
Şöyle biraz yaklaşmak. Yaklaşsın. İstersen biraz kameraya yaklaş, millet iyice görsün.
Hmm.
Böyle böyle. Böyle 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 sürmeyeceksiniz.
Sen onu nereden biliyorsun?
Ben bilirim. Tahminim. Şu tarafa bak. Görsünler.
Tamam.
Bunu böyle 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 her yere. Bu şekil. Bu şekil yapılacak. Gözler de böyle çıkartılacak.
<laughs> Gözümü çıkaracak.
Şöyle dur. Heh. Buralara da sürelim.
Tamam.
Tüm yüz eşitlenene kadar.
Bir de yani lütfen bayan arkadaşlarım, kız arkadaşlarım, lütfen ten renginize göre fondöten seçimi yapın. Numaraları vardır illaki.
Niye benimki farklı mı?
Hayır, seninki tam işte.
Ha tamam.
Hani bazıları vardır ten rengine göre seçemiyordur.
Hmm.
Ya da atıyorum bir tane açığını alıyordur. Böyle bir bakmışın yüz şey böyle parlıyor. Ama halbuki parlak bir yüz değil yani. Haksız mıyım? Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Haklısın. <laughs> Ama yüzün parlak olmasıyla renginin bir alakası yok.
Hayır, ben <clears throat> şunun için söyledim. Mesela atıyorum. Atıyorum benim rengimde. Esmer. Esmer bir kızın bunu kullanması, yani bu rengi kullanması nasıl durur? Ha?
Yani kötü durur.
Kötü durur işte, ben ondan bahsediyorum.
Böyle maske gibi falan duruyorlar.
Heh.
Kötü yani.
Aynen, ben, ben ondan bahsediyorum yani. Herkes kendi ten rengine göre bir seçim yapmalı diye düşünüyorum ben.
Furkan'dan makyaj tüyoları.
Evet. Böyle burun deliklerine de iyice. İyice eşitlensin.
Gözümü de çıkarma da.
Bunu da alayım da.
Al.
Boşa gitmesin.
<laughs> Ziyan olmasın.
Ziyan olmasın. Sünnetleyelim hepsini.
Ama bak böyle yapıyorsun, yüzüm gözükmüyor.
Tamam da göremiyorum. Böyle sanki vücut renginizmiş gibi insanları kandırın. Böyle bu bitti.
Tamam.
Bunu hemen genel olarak herkesin bildiği gibi hiçbir yere değdirmeden böyle peçete üstünde tutuyoruz. Bunu buraya katalım. Devam edelim. Haydi.
<laughs> Bir kopya.
He?
Bir kopya.
Bir kopya. Ee, bundan sonra hemen bakıyorum. Tamam mı? Ee, bundan sonra arkadaşlar. Şimdi bunu boşuna koymuş önüme.
Seçenek olsun diye koydum.
He. Bu boşa koymuş çünkü ben kullandım bunu az önce.
Evet. Ya mesela bunlar da seçenek.
Bunun gereği, gere-, gereği yok. O, onu atalım öbür tarafa. Mesela bunu kullandık. Bunu da bu tarafa katalım ki kafamız karışmasın.
Hı.
Ne kullanacağız? Ruju en son kullanacağız. Ruju buraya katıyorum. Bu var. Bunu allık niyetine kullanıyoruz. Normalde buralara. Açtık boya paletlerimizi. Biz bunu ilkokuldayken sulu boya yapardık. Aynı ona benziyor. Tabii ki işlemlerimiz bittikten sonra rümel sürüyoruz. L'Oreal Paris'in Ana bu rümel değilmiş lan.
<laughs>
Nerede rümel?
Rimel rimel.
Heh. Maybelline New York'un
<laughs>
Maybelline New York'un rümeli. Tabii benim rümele ihtiyacım yok.
Egoist. <laughs> Rimel mi?
Evet. Rümel değil mi bunun adı?
<laughs> Evet de.
Ne?
Neyse tamam hadi sür.
Ne oldu? Kaş rümeli.
Aşkım gösterdim gösterdim. Önce bunu süreceksin.
İyi de bu şey değil miydi? Kaş.
Hayır kaş bu.
Tamam, bu ne?
Bu gözaltı için dedim.
Aa, gözaltı. Küçük bir mor. <laughs>
<laughs>
Rümel. Bu rümel değil mi bunun adı?
Kapatıcı o.
Bu kapatıcıymış.
<laughs>
<laughs> Neyinmiş? L'Oreal Paris'in.
Tüyo vermeyeceğim dedim ama dayanamadım.
Bunu tabii ki gözlerin altına sürüyoruz.
<laughs>
Ne oldu?
Yüzüme o kadar yakınsın ki komiğime gitti. Tamam hadi devam et. Gözümü çıkarma bak. <laughs>
Yeterli. Getir buraya da. Hop, yeterli.
Tamam.
Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Ee, bunun fiyatı ne kadar? Ne kadar?
altmış yetmiş lira olabilir.
altmış yetmiş T L. Hemen linke bırakıyoruz aşağı. Yani bunu zaten bir alın bir yıl gider. Bir yıl gider değil mi?
Ay canım saçmalama.
Daha mı fazla gider?
üç ay. Her gün kullanırsan üç ay biter.
üç. üç ay mı?
Evet.
E bir tane nokta gibi bir şey sürdük yani, nokta bile değil.
Yani.
Ya bir yıl gider ya.
Tamam hani üç ay belki azdır da hani altı ay falan gider ya. Her gün kullanan bir makyaj yapan biri.
Tamam. Bunun az önce götür bu şeyini kullan. <laughs> Az önce burayı kullanmıştık.
<laughs>
Yüze şey yapıp fondöten sürerken bu sefer de burayı kullanacağız. Hani gözümüz çıkmasın, ince ayar bu. İnce ayar. Bunu da aynı şekilde.
Gözümü çıkarmadan.
Tamam.
Hiç güvenemiyorum.
Böyle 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 böyle. Şu şekil. Gözünü açsana sen.
<laughs> Tamam.
Bak işte yanlış yere yaptın ya. Al işte tüm makyajı <laughs> içine ettin yani.
Tamam tamam. Ya biraz acele etmen gerekiyor. Bu sabitlenen bir şey.
Sabitleniyor arkadaşlar. Hızlı olmamız lazım.
<laughs>
Tabii ki. Tabii ki kendisi
Gözümü çıkarma. <laughs>
senin yüzünden oldu ki o. Al işte çirkin oldu ya. Gel.
Bütün video boyunca güleceğim galiba. Gözümü.
Getir getir gözünü deme.
<laughs>
Şurayı şöyle aldıralım. Getir burayı da aldıralım. Heh. Güzel oldu aslında. Ya, ya aslında bende sıkıntı yok.
<laughs> Hayır.
Kendisi sürekli gülüyor. Ondan dolayı
Tamam tamam gülmüyorum artık.
ondan dolayı yani tüm yeteneğimi belki yani e, ne bileyim make-up stüdyoları belki beni işe alacak ama hanımefendiden dolayı
Evet.
almayacaklar.
Ben göz kapağımın üstüne de sürmek ister misin?
Oraya da süreceğiz tabii ki. Bekle, bir sıranı bekle. Her şey her şey sırayla arkadaşlar bu hayatta.
Hı hı.
Herkes sırasını beklesin. Bunu böyle böyle iyice iyice. Heh. Mis gibi oldu.
Biraz ruh oldum ama.
He. Güzel güzel bir asillik şey kattı. Bunu tekrardan peçetemizin üstüne katıyoruz.
Tamam.
Bunun <clears throat> bundan sonra da bunu süreceğiz. Bu böyle. Yap bakalım. Heh. Bunu ben fazla sevmiyorum. Hani az kullanılması gerektiğini düşünüyorum ben. Hani böyle iyice iyice yapmayın yani. Bak burada az bir şey. Yeterli diye düşünüyorum. Belki uzatabilirdim. Uzatacağım hatta. Bunu buradan böyle. Bakayım ikisi eşit oldu mu? İkisi. İkisine bakalım eşit mi değil mi? Abo bak gördün, eşit değilmiş.
<laughs> Ben çok sürmeyecektik.
Çok sürmedik. Ben böyle seviyorum. Sonra bunu buradaki fırçalardan tabii ki hangisi biliyorsunuz mu? Şimdi dur.
Ben tutayım, sen seç.
<laughs> Nereden anladım biliyor musun hangisi olduğunu bak. Aynı renk tonu sadece şunda var.
<laughs>
Bununla. Değil mi? Hayır, bununla değil tabii ki. Aynı tek bu, bunu. Şununla. Bununla da değil.
Ya <laughs> benim yüz ifademe göre karar verme.
Bununla. Değil mi? Ama ben bunun olduğunu zannetmiyorum bunda ya.
Ya bunu hatırlamıyor musun? Bir kere ben şu makyaj yapıyordum, şuralarımı belirginleştiriyordum. Sen dedin ki sen ne yapıyorsun, gözünü çıkaracaksın dememiş miydin bununla?
Evet. <laughs> Dedim.
<laughs>
Bu değil. Eledik bunu. Şu da değil. Bunu da eledik. Ama sanki bu... Aa dur, bu değil. Şu.
Ama mesela şununla bir şey söyleyeceğim. Mesela ha bunu kullanmışsın ha bunu, ikisi de benziyor. Ne farkı var? Bana farkını anlatır mısın?
Bu pudra ürünler için.
Hı hı.
Bu mesela fondöten işte böyle daha.
Ama ne fark var? Mesela bu e, fondöteni ben bununla yapsam ne olur yani? Mesela şu an bunu bununla yapsam ne olur?
Dene istersen.
Ya denemeyelim de ne olur?
Yani güzel yayılmaz.
Hmm.
Evet.
Evet. Böyle bakın. Yüz. Şu şekil. Başka hiçbir şey değil. Bu ne yaptığını siz biliyorsunuz zaten, ben anlatmayayım. Şu şekil. Heh. Getir bakalım. Bu tarafa da aynı şekil. İyice, iyice. İz bırakmayacak şekilde. Okey olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Hı hı.
Tamam.
Sonrasında dostlarım şunu kullanmıştık sanırım.
Evet, kullandık yani.
Bunu kullandık. Kullandıklarımızı al. Kafamız karışıyor sonra.
Tamam.
Sonrasında tabii ki bakın bunu yaptık ya. Şimdi az önce böyle böyle yaptık. Bunu bir şey yapmak lazım. Aydınlatmak lazım bunu.
Hı.
Değil mi?
Evet. Bak bir şeyler fark etmişsin.
Bunu, bunu bir aydınlatmak lazım. Sanırım aydınlatma da bununla oluyor.
Nereden karar verdin buna?
Bir parlak bu.
Evet, simli.
Doğru değil mi?
Evet, doğru.
Bununla yapıyoruz. Peki aydınlatma iş işlemini bununla yapıyoruz.
Bunu hangi fırça? Az önceki mantığa gelelim. Bunun üstündeki renkler buna benziyor mu? Hep yıkamamışım fırçalarımı.
Benziyor. Bunu arkadaşlar bununla yapıyoruz. Bakın. Hadi benzemiyor de. Değil mi bu?
Bu.
Şu şekil alıyoruz ve sonunda bu hareketi yapıyoruz.
Evet. Bunu nereye sürüyoruz?
Aydınlatıcı. Aydınlatıcı. Hemen söylüyorum. Aydınlatıcı buralara sürülür. Sonra buralara sürülür. Sonra burun ucuna sürülür. Biraz şuralara sürülebilir.
Beni izliyorsun demek ki makyaj yaparken, evet.
Doğru mu?
Yani bir, bir yanlış dışında evet.
Hangisi yanlış?
Şu kısma sürülmez yani aydınlatıcı.
Evet, o kısma sürülmüyor. Ben sizi denedim. Yo.
Buna az önce kullandığımız falan hani böyle geçilebiliyor ama.
Hı hı. O zaman geçelim mi?
Neyi?
Az öncekini.
Ben kopya vermiş oldum.
Neyse. Bunu şöyle aşağı doğru hiçbir zaman değil.
Hadi.
Her zaman yukarı doğru.
Ulan içinden geçtik gibi.
<laughs> Hmm.
Öbür tarafa da getir. Biraz daha almam gerekiyor sanırım. Sen karışma.
Yok, ben karışmadım kesin.
Bayağı da aydınlatıyor arkadaşlar.
Mübarek disko topuna döndü.
Tamam. Onu hallederiz. Burun ucuna biliyorsunuz aydınlık versin. Sonra biraz üstüne. Biraz çene altına. Tamam. Bunu iyice böyle yapalım.
Buraları dedin.
Oraları da yapacağım bir dakika. Şuraları iyice yedireyim. Burayı yap. Şurayı. Böyle. Hatta bunu yaparken bazıları gözünü çıkarıyor.
<laughs> Sen de gözümü çıkarma da.
Tamam.
Tamam.
Fazlalığı gitsin.
Tamam.
Tamam. Bunu kapatalım.
Ver onu da.
Bu var. Bunu da arkadaşlar bununla.
<laughs> Tamam hadi.
Değil mi? Soldakini fazla kullanılmıyor. Soldaki. Niye kullanılmıyor sol taraf?
Ya sabitlemek için o.
Sabitlemek için bu.
Ama hani zaten benim şeyim, kapatıcım sabitleniyor kendi kendine o yüzden. Bir de ben çok seviyorum pudra görüntüsünü.
Hı hı. Ben de fazla sevmiyorum. Şöyle hatları belli etsin. Çene hatlarını. Şu şekilde. Genelde böyle böyle yapalım. Tamamdır.
Tamam.
Bu işlem de bitti. Bunu da al.
Ver.
Ve biraz da bunu kullanmak istiyorum ben.
Tamam, kullan.
Bunu da ben şununla kullanmak istiyorum.
Tamam.
Yine fazlalığını alıyoruz. Bunu normalde arkadaşlar buralara kullanılır. Hatta sende de ben burada kullanayım.
Tamam.
Tamam. Şöyle biraz yaklaş. Şöyle yan dur. Bu tarafa dön. Bence on numara. Şimdi ben renk olarak böyle açık kahverengi tonlarını, az önceki kullandığım tonları seviyorum. Onu da bununla. Fırçanız budur. Kesinlikle başka fırça kullanmayın. Onlar başka şeyler için kullanılıyor. Fırça budur. Hatta şöyle yaparlar ya.
Hayır. Şöyle. Şu kırıldı da.
Hı, böyle mi gösterirler?
Hı hı,
Böyle. Bir rengimiz yok.
evet ya, turuncuydu o çok güzeldi.
Ben şu rengi almak istiyorum. Bu mesela bak genel olarak ha. Şimdi bak bu kullanılmış. Bu kullanılmış. Bu kullanılmış. Şu hafif kullanılmış. Bu hafif kullanılmış. Bunların hiçbiri kullanılmamış. Ben bunu almak istiyorum. Bu da göz üstüne sürülüyor.
Bu ne renk?
Bu mu? Kahverengi diye düşünüyorum ben. Yani aslında hepsi kahverengi. Yani şöyle bir bakın. Bunların hepsi kahverengi. Bak bir bu kah- şey koyu kahverengi. Bunlar açık renk. Bu krem rengi diye düşünüyorum ben. Doğru mu düşünüyorum? Hangi renk o zaman sen söyle.
Ya bunun üstüne biraz far bulaşmış da. Normalde bu pembe mürdüm rengi. Yanındaki kırmızı. Bu biraz koyu kahve. Bu pembe.
Allah için Serenay bu, bu, bu nasıl kırmızı? Bu.
<laughs> Aşkım kırmızı bordo yani.
Bu bordo bilmesek bizi yiyecek.
Hayır gerçekten.
Nasıl bordo ya?
Ha, bu bordo galiba.
Kendisi de biliyor.
<laughs> Tam kötü değil.
Kötü değil tabii ki, ben yapıyorum. Make-up stüdyosu. İleride make-up stüdyosu kuracağım. Bu kaş rimeli. Bu. Kaş boyası. Saçlarla aynı renk olsun diye. Hangi renkseniz. Sarı mısın? Sapsarı yapın. Şimdi kaş tarağı. Şimdi böyle yap. Yap yap yap. Bakayım. Bakayım. Şuraya bakayım. Bakayım. Şöyle normal dur. Heh, şuralara sürelim biraz daha. Aç ağzını. He. Güzel oldu. Ve arkadaşlar Furkan Makeup Stüdyosu'na hoş geldiniz arkadaşlar. İleride.
Bitmedi mi makyaj? <laughs>
Hayır yani. İlerideki stüdyoma hoş geldiniz.
Ha.
Bundan sonra böyle bir makyaja sahip olmak istiyorsanız kuaförlerde ne kadar yapıyorlar? Kuaförünüzde ne kadar yaptırıyorsanız makyajınızı yüzde elli indirim.
Eğer YouTube kanalımızdan gelirseniz. <laughs>
<laughs> YouTube. Bizim adımızı kullanarak da.
Evet, aslında baktığım zaman çok kötü olmadı yani. Güzel, sadece rimeli biraz ben benden dolayı yani Furkan'dan dolayı değil. Rimeli biraz daha arttırsam hani şu dalgalan ya şu an gözükmüyor da birazcık dalgalanmalar var şurada.
Hı hı.
Mesela buraya daha fazla sürmüş, buraya daha az sürmüş şöyle. Onları falan düzeltirsem şöyle makyaj, göz makyajımı da e, biraz böyle karıştırırsam, tabii ruju da düzeltirsem on numara bir makyaj yapmış gerçekten Furkan.
Ama ilk, ilk yapışıma göre daha önce de ya, hani hiç yapmadım.
Yani
İlk yapışıma göre bence güzel.
aynen ilk yap Aynen aynen. İlk yapışına göre on numara olmuş gerçekten. Beğendim ben bunu.
Gerçekten de.
Evet. Ya böyle biraz düzelttikten sonra dışarı çıkabilirim. Çıkabilirim.
Hmm. Bence bu şekilde de çıkabilirsin. Bence iyi.
Evet. Kesinlikle. Ama şöyle bir problem var. Furkan primer o kadar çok sürmüş ki.
Primer ne?
İlk sürdüğün şu.
Hmm.
Şu.
Evet.
O kadar çok sürdü.
İsraf olmasın dedim ya.
O kadar çok sürdü ki hani mesela buralar genelde sürülmez. Buraya da sürdü. Mesela buralarım kaşınıyor.